Hmm.
Yemek okuluna... Ay bir dakika, çok coşkulu olmam lazım. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Fazla bağırdım. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bu da fazla mı düştü? Yemek okulumuza hoş geldiniz. Bu hafta ekmek teknesinde şöyle ki bugün ilginç bir tarifi. Bu tarifi yapmayı çok istiyordum kaç zamandır. Bir türlü denk gelemedi. Şimdi tarçınlı çöreği biliyoruz. Cinnamon roll diye geçiyor. Ondan esinlendik ama yani onu şimdi körü körüne yapmak olmazdı. Şöyle ki tarçınlı çöreği katmer halinde yapacağız. Onun da üzerinde bir icing'i vardır ya, böyle pudra şekeri, süt, beyaz, tatlı. Onun yerine de salep koyacağız. Ve böyle tarçınlı katmerli ve salepli muazzam kışlık bir tatlı olacağı düşüncesindeyim. Umarım siz de beğenirsiniz. Daha fazla konuşmayıp başlıyorum. Bunun için 250 gram unum var. Ben bunların bardak karşılığını aşağıya yazıyorum. Hiç endişe etmeyin. Kullandığım bardak da bu. Şöyle bir parmak eksik sütüm var. Bunun içine koyuyorum. Bu sefer hiç mayayı önceden süte koymayacağım. Direkt hepsini karıştırıp burada yoğuracağım. Ve bir dolu tatlı kaşığı da maya var. Onu da ekliyorum. Instant maya. Evet, Leyla'yı özleyenler var. Leyla geri gelecek. Leyla bizimle, hiç endişe etmeyin. Burada 4 çorba kaşığı kadar toz şeker var. Bunu da ekliyorum. Çünkü normalde mesela katmer hamuru bizim Mert Fırat katmerimiz var tabii ki. Ona benzeyecek tipi. Şuradan izleyebilirsiniz onu da. O bu kadar tatlı bir hamur değil. O daha düz bir hamur. Bunun hamuru birazcık şeye daha çok benziyor. İşte tarçınlı çörek dediğimize. Bir iki kaşık kadar da ama böyle çok tepeleme değil. Böyle iki normal kaşık da tereyağı ekliyorum. Yine oda sıcaklığında ki kolayca yoğurabileyim. Eminim soracaksınız bunu. Hani erimiş kullanabilir miyiz diye. Erimiş kullanabilirsiniz ama çok şey olmasın. Sıcak olmasın. Sadece erimiş olsun. Çünkü bunu zaten atıyorum. Normalde kabarmasını istediğimiz bir şey olsaydı erimiş kullanmayın derdim. Ama bunu zaten sonrasında açacağımız için erimiş de kullanabilirsiniz. Bunu şimdi ben yine her zamanki gibi hamur yumuşayıp böyle pürüzsüz hale gelene kadar yoğuracağım.
Sade yağ ile yapsak daha kıyır kıyır olmaz mı?
Olur. Şimdi burada katmerde derdimiz olur yani bunda bir şey diyemem ama bunun içinde zaten süt olduğu için atıyorum sadece yağ olsaydı içinde ve onu sade yağ yapsaydın o işi değiştirdi. Ama bunun içinde zaten biz neredeyse bir bardak süt koyduk. O süt zaten senin tereyağından aldığın sütün çok daha fazlası ya. O zaten istediğin kadar kıyır kıyır olamayacak içinde süt olduğu için. Evet. Şimdi hamuru güzelce iyice yoğurdum ve böyle pürüzsüz bir hale geldi. Şimdi bunu 5 eşit bezeye ayıracağım. Yine yaklaşık 100-110 gram arası olması gayet kafidir. Bunların her biri katmer olacak. Bunları yuvarlayıp beze haline getireceğiz. Öyle birazcık mayalayacağız. Ondan sonra açıp artık devam edeceğiz. Şimdi bunları yuvarlayıp 5 tane beze yapacağım.
Şuraya bir tepsi alıyorum. Tepsiyi şöyle birazcık unluyorum ki bezeler yapışmasınlar. Ondan sonra şöyle şunu unların üzerine koyuyorum. 3, 4, 5. Ve ondan sonra bunun üzerine nemli bir bez de örtebiliriz. Ama benim tepsim biraz alçak olduğu için o bez değip hamuru ıslatsın istemiyorum. Şöyle bir streç çekeceğim üzerine. Hani nefes aldırmamak değil de şöyle bir üstleri birazcık kapansın ki kurumasınlar. Hamurlar hazır. Bunlar bir saat falan kenarda bekleyecekler. Ben de içini hazırlayıp mutfağa katmeri pişirmeye hazır hale getireceğim. Ne yapacaksam <laughs> hazır hale getirirken mutfağa <laughs> ateş yakıyor. <laughs> Hamurlar kenarda beklerken biz de onun içini yapacağız. Tarçınlı çörekte nedir? Böyle tereyağı, şeker ve tarçını onun içine sürersin. Dolayıp böyle dilim dilim kesip pişirirsin. Biz sıvı yağ yapacağız. Ben fındık yağı kullanıyorum çünkü üzerine de birazcık fındık serpeceğim. Yaklaşık 3 kaşık falan sıvı yağ koydum. Onun üzerine bir 3 kaşık kadar da toz şeker koyacağım. Ondan sonra da onun üzerine de bir kaşık tarçın koyacağım. Böyle çok tepeleme değil. Onu da ekliyorum ve orayı karıştırıyorum. Burayı aslında tereyağıyla da yapabilirsiniz. Ama ben denedim. Tereyağıyla pişirmek daha zor. Çünkü içinde şeker var ve birazcık ister istemez içinden taşıyacak. Ve o şeker haliyle tavada yanıyor. Tereyağı da yanınca hani sıvı yağ işi birazcık daha kolaylaştırıyor. Aklınızda olsun. Karıştırabilirsiniz. İç hazır. İç bu kadar basit. Bitti. Beklemiş hamurları alıyorum ben. Hop, buradalar. Şöyle üstünü açalım. Kabardılar. Şimdi bunları önce birazcık tezgaha unlayayım. Aşırı aman aman unlamayacağız. Ve böyle yaklaşık şöyle bir karıştan birazcık daha büyük. İnce bir şekilde açacağız önce. Şöyle elimi birazcık büyüttüm. Ondan sonra merdane ile şöyle çevire çevire. Burada şekli yamukmuş, düzgünmüş hiç önemli değil. Çünkü birazdan göreceksiniz bu şekli zaten bozacağız. Şöyle açtık. Burada birazcık ince açmamız lazım. Bir de aşırı unlamayın burada ki un sonra şeyi yemesin, harcı yemesin. Şöyle açtık. Ondan sonra hazırladığımdan her seferinde karıştırmak lazım çünkü yağ üste çıkıyor. Şöyle bir kaşık aldım. Ve bunu her tarafına yayıyorum. Daha tatlı isterseniz yapabilirsiniz. Daha az tatlı isterseniz yapabilirsiniz. Şeker yerine pekmez kullanabilirsiniz ama pekmez birazcık ekşilik verecektir. Aklınızda olsun.
Bal kullanabilir miyiz?
Bal dilersen kullanabilirsin. Hani balı ısıtmayı pek tercih etmiyor insanlar. O yüzden hani senin için önemli değilse tabii ki kullanabilirsin. Böyle iyice yayıyorum her tarafına.
Peki her zaman elinizle yaymak daha kolay. Bunu böyle iyice yaydıktan sonra ortasına bıçakla olur. Benim yanımda bu varmış. Bununla şöyle bir artı şeklinde kesik atıyorum. Şu her bir köşeyi dışarı doğru kendi üzerine rulo yapacağım. Bunun işte katmerlendiği nokta bu nokta. Çünkü hamur vardı ve biz üzerine yağ sürdük. Onu ona dolayınca böyle yağ hamur, yağ hamur böyle katman katman katmer oldu. Bunu böyle tamamen doladıktan sonra şimdi elimizde bir yuvarlak var ya. Bunu herhangi bir yerinden şöyle açıyorum ve ondan sonra gül gibi kendi üzerinde doluyorum. İşte bu yüzden şekli önemli değil dedik. Bundan sonra bunu şöyle basıp bu böyle 5 dakika daha beklerse daha güzel açılacak. O yüzden onu kenara alacağım. Şimdi bunlar birazcık beklediler. Bunları merdaneyle birazcık daha açacağım. Yaklaşık bir karış boyutuna gelecekler. Ve ondan sonra böyle ocakta kısık ateşte sakin sakin çevire çevire 5-10 dakika pişireceğim. Burada birazcık yırtılıp açılmaları doğası gereği olacak bir şey. Elle de açabilirsiniz. Ama yani bu yırtılmalar kafanıza takılmasın. O onun güzelliği olacak. O onun böyle işte bir yerleri daha koyu, bir yerleri daha açık. Daha güzel gösterecek olan şey de o zaten. Sadece bir yer çok aşırı kalın kalmasın. Tavada pişeceği için, bu da hamur olduğu için içi hamur hamur kalabilir. O yüzden eşit açmaya çalışmakta fayda var.
Ya yırtılırsa?
Yırtılabilir. Bak benimki yırtıldı bile. Hiç dert değil. Şöyle. Hatta böyle tavada da birazcık düzeltebiliriz.
Tava kızgın olmalı mı?
Tava ısınmış olmalı ama yüksek ateşte değil. Çünkü yüksek ateşteyken, biz bunu birazcık böyle kısık orta ateşte çevire çevire pişireceğiz. Yüksek ateşte dışı da şekerli olduğu için içi hamuru pişmeden şekerler yanar, tavaya da yapışır. Katmerlerin üçü pişti, böyle ikisi hala tavada pişmeye devam ediyor. Bir tane böyle biraz soğumuşun üstünde bu salebi göstermek istedim. Bu hazır içilmeye hazır salepler var ya, böyle kutuda alıyorsun. Bu onlardan ama soğuk, ısıtmadım. Ve bunu böyle bir kilitli poşete doldurdum. Yani bunu sıkma torbası gibi kullanacağım ama ucunu o kadar ince deleceğim ki o oradan böyle sos gibi ince ince akacak. Bunu şeyde de yapabilirsiniz, hani kutudaysa kutunun ucunu küçücük kesip de yapabilirsiniz. Ama gerçekten böyle toplu iğne başı kadar falan keseceğiz. İnşallah yapabileceğim bunu. Ondan sonra böyle üzerine zikzak Döküyoruz. Birazcık daha bol istiyorsak bir de şöyle geçeriz. Bu kadar. Bunun üzerine ben birazcık fındık dökeceğim. Nane çok yakışır. Yanına portakal da çok güzel oluyor. İnşallah... <laughs> İstediğim her şeyi saydım ama hiçbiri yok elimde. Tarçınlı katmer, salebiyle ve fındığıyla yemeğe hazır. Hatta hemen yiyeyim bir tane.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Videonun sonuna geldik. Bizden şimdilik bu kadar. Böyle tariflerden daha çok isterseniz videomuzu beğenmeyi, gelmişken de abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Haftaya görüşürüz.
Bay bay.
<laughs> Tarçınlı katmeri izlediniz ve beğendiniz diye umuyorum. Diğer ekmek ve hamur işleri için sizi buraya bekliyorum. Kanalımıza da hala abone değilseniz buradan abone olabilirsiniz.